Kurtuluşa erme, hidayete ulaşma, Allah'a kullukta mesafe kat etme, Peygamber Efendimiz'e ümmet olmada şuurlanma, Leyle-i Berat, daha önce Leyle-i Miracı, ondan önce Leyle-i Regaib'i eda ettik, yerine getirdik. Şimdi Berat gecesindeyiz ve bu gece bize Kadir Gecesi'nin müjdecisidir. Önünüzde bir gece geliyor. Hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlı bir gece geliyor. Berat gecesi diyor ki ey Müslümanlar, önünüzde bir ay geliyor. On bir ayın sultanı. O ayı sultan yapan, o geceyi bir aydan daha hayırlı yapan Allah'ın kelamı Hazreti Kur'an, Kur'an-ı Azimüşşan geliyor. Semadan arza Kadir gecesinde İnna enzelnahu fi leyletil kadir. Habibim, biz Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Kadir gecesinin ne olduğunu sen bilmezsin. İşte bu Kadir gecesi Ramazan ayının içerisinde saklı gece. yirmi yedinci gecesi, son on gecesi. Sen her gecesini Kadir gecesi bil. Hatta şu andan itibaren Berat gecesinden sonra şurada iki hafta bir şey kalmadı Ramazan'a. Her geceyi Kadir düşünerek, muhasebeni yaparak hep beraber Ramazan ayına ulaşmayı Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbahu. Nefsini tanıyan Rabbini tanır. Feelhemeha fucuraha ve takvaha. Biz diyor Cenab-ı Mevla o nefis sahibi insana hem fıskı fücur yapma tabiatını hem de takvada ilerleme tabiatını, hayır hasenat yapma tabiatını yerleştirdik. Yani gençler, oluklar çift, birinden nur akıyor, diğerinden kir akıyor. Sen bu çift olan olukların nurlu yoluna talip olacaksın. Çünkü karşısındaki zehirli yollar çoktur. O kadar çoktur ki girdiğin zaman çıkamazsın, Allah muhafaza eylesin. Evvela kendi nurlu yolunu tanıyacaksın. Ondan sonra kirli yolların hepsinin cevabını vereceksin Allah'ın izniyle. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ayet-i kerimeyi şöyle okuyor. يُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Allah onları zulümattan nura çıkarır.
Gençler, karanlığı ifade eden iki kavram var. Birisi leyl kavramıdır, birisi zulmet kavramıdır. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ اِذَا تَجَلَّى اِلَى ahir ayet. Orada da belirtildiği gibi bir geceye yemin etmesi var Cenab-ı Mevla'nın. Bir de zulümattan bahsetmesi var. Leyl dediği içinde aydınlıkların da olduğu kamer dediğimiz ayın güneşten aldığı ruhla o geceye aydınlattığı bir leyldir. O yüzden ona leyl deniyor. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى. Ama bir de yuhricu mine zulümat var. Onları zulümattan, zulmetten, zulmet öyle ki içinde hiç aydınlık yok. Hani bizim Türkçe'ye girmiş ya, zifiri karanlık, zulmet zifiri karanlıktır. Allah-u Teala denizden bahsediyorken, denizin alt katmanlarından bahsediyorken zifiri karanlıklara inersin diyor. Onun içerisinde bile hayatın olduğunu görürsün. O hayatı yaratan Allah'tır. Allah'ın olmadığı hiçbir an, hiçbir zaman olmadığı gibi yaprak dahi Allah'tan izinsiz e, yürümez ve uçmaz. Yerinden oynamaz yaprak. Madem ki yaprak yerinden oynamıyor, o zaman ey yaratılışı doğaya atfeden, ey her şeyi doğada gören, ey yaptığı, yaşadığı dünya içerisindeki olan tabiat olaylarının hepsini doğaya yarayan, dayayan, Allah'ı hiç mi hiç hatırına getirmeyen akıl sahibi. Kadınlara ses az gidiyormuş. Görevli arkadaşlar nerede? Caminin görevlisi yok mu ya? Kadınlara ses az. Evet. Ne konuşuyorduk gençler? Dağıldı. Görüyor musunuz? İşte böyle. Neyse. Berat gecesi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Cenab-ı Mevla'nın dünya semasına nazar edip yok mu kullarımın içerisinde af isteyen, onları affedeyim. Şu sistemin güzelliğine bakın gençler. Hata ettik, kusur işledik. Günahlarımız boyumuzu aştı. Ama öyle bir din ki ölmedik, hayattayız. Dön bana diyor Cenab-ı Mevla. Dön bana, ben sana affedeyim diyor.
Hatta metla'il fecr, ta fecr-i sadığa kadar, imsak vaktine kadar dön bana, dua et, ben senin duana icabette bulunayım. Günahlarını affedeyim, bana gözyaşı dök. Ud'uni estecib leküm, bana dua et, edin, ben duanıza icabette bulunayım diyen Rabbimizin Rahman ve Rahimiyet sıfatını tasavvur buyurun ki Allah bağışlıyor bizi ve her şeyimizi affediyor. Sanki anadan doğmuş gibi yarın Berat gecesinin sabahında yeni bir güne doğuyoruz. Günah işledik, hata oldu, kusurlarımız oldu ama ölmedik. Ölseydik halimiz perişan olurdu. Hayattayız ya, Rabbimiz diyor ki Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Habibim kullarıma de ki, nefislerine karşı haddi aşan kullarıma de ki Allah'tan ümidi kesmesinler. Bizim inancımızda, bizim itikadımızda, bizim akaidimizde, bizim kelam ilmimizde Allah'tan itikadı, Allah'tan imanı kesmek yok. Allah'tan herhangi bir düşünce sistemi içerisinde ümit mi? Ümit mi arıyorsun? Ümit Allah'a bağlanmada. Allah'tan ümidi kesme yok. La yey'esu min ravhillah, bir başka ayet-i kerimede. Allah'tan ümidi kesmeyin diyor Cenab-ı Mevla. Kapı mı arıyorsun? Kapı Allah'ın kapısı. Rahman ve Rahim'in kapısı. O kapı daima sana açıktır. İnna Allah yagfiru zunube cemi'a. İşlemiş olduğun günahın boyutu ne olursa olsun Allah affetmeyi sever. İnna huvel gafur rahim. O gafurdur, o rahimdir. Hanımefendiler, bu gece Peygamber Efendimiz bu geceyi anlatıyorken yok mu dua eden affedeyim, yok mu rızık isteyen vereyim, yok mu derdine derman isteyen derman göndereyim diyen Cenab-ı Mevla'nın hitabı karşısında Ayşe validemiz dedi ki ya Resulallah nasıl dua edeyim bu akşam? Dedi ki Ayşe, hepinizin bildiği gibi de ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. De ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. De ki Allah'ım sen affetmeyi seversin. Sen affedicisin. Ne olur ben aciz kulunu da affet Allah'ım. Böyle dua et ey Ayşe diyordu ve Ayşe annemiz sabahlara kadar bu duayı okuyordu. Şimdi ben söyleyeyim, siz tekrar edin. Allahümme, Allahümme inneke afuvun, afuvun, kerimun, tuhibbul affe
Allahümme, Allahümme, inneke afuvun, afuvun, kerimun, tuhibbul affe, fa'fu anni, fa'fu anni ya kerim.
fa'fu anni. Ama şimdi siz diyorsunuz ki hocam, Peygamber Efendimiz hanımı Ayşe validemize duayı öğretti. Kızı Fatma annemize öğretmedi mi? Öğretti. O zaman gençler, Peygamber Efendimizin kızı Fatma'ya öğrettiği duayı da öğrenmek ister misiniz?
Yok ya, istemez misiniz?